Güç ile ilgili olarak bir sınıfta 3 öğrenci aşağıdaki yorumları yapıyor. Bu öğrencilerden hangilerinin yorumu doğrudur? Zeynep, güç bir işin yapılma sürati ya da birim zamanda yapılan iş olup birimi watt'tır. İş bölü zaman bize gücü verir. Güç P ile gösterilir. İş birimi joule, zaman birimi saniye. Güç birimi de buradan joule bölü saniye. Bu da watt'tır. Zeynep doğru söylüyor. Buse, bir aracın gücü sabit değildir. Aracın gücü enerji dönüşüm hızına bağlı olarak değişir. Evet, yine aynı şeyi söylüyorlar. Aslında Zeynep'le Buse'nin söylediği şey aynı şey. Çünkü güç eşittir aynı zamanda iş bölü zaman olduğu gibi enerji değişimi bölü zamandır. Buse de doğru söylüyor. Elif, günlük yaşamda kullanılan güçlü, kuvvetli gibi kavramlar fiziksel anlamda kullanılan kavramlardan farklıdır. Evet, fiziksel anlamda yapılan iş ne kadar kısa sürede yapılıyorsa boyutuna veya şekline bakılmaksızın o aletin ya da o işi yapan kimse onun güçlü olduğu söylenir. Ama günlük hayatımızdaki güçlü, kuvvetli cümlesinden vücudunun kaslı olup olmamasına bakılır veya işi yavaş da yapsa o cismi veya o güçlü insanların belli miktardaki ağırlıkları kaldırması olayıyla anlaşılır. Burada Elif doğru söylüyor. O zaman hepsi doğru. Cevabımız E seçeneğidir.